Sana Değer programında gerilim dolu anlar. Son bölümde Havvanur ve Murat arasında parasızlık yüzünden çıkan tartışma gündeme damga vurdu. Programda çiftin Cuma günü neden stüdyoda olmadıkları izleyiciler tarafından merak konusu olmuştu. Havvanur ve Murat TikTok üzerinden yaptıkları açıklamada "Cuma günü kavga ettik, bu yüzden programa katılmadık" diyerek durumu doğruladı. Ancak izleyicilerin dikkatini çeken asıl detay Havvanur'un yüzündeki morluk oldu. Program sırasında morarmış bir gözle ekrana çıkan Havvanur, izleyicilerde şaşkınlık yarattı ve sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Birçok kişi kavganın fiziksel şiddete dönüşmüş olabileceğini öne sürerek Murat'a tepki gösterdi. Havvanur programda bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmazken Murat ise sessizliğini korudu. İzleyiciler bu olayın detaylarını öğrenmek için gelecek bölümü beklerken çiftin yaşadığı bu olay sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Programın yapım ekibinden ise henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Bu olaylar Sana Değer programının gerçekliğini ve çiftin ilişkisini yeniden tartışmaya açtı.